Başladım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber
Damarım.
ne? Ne?
Damarımı yer.
Ne? Neyse. Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber öyle bir şey yapacağız ki. Arkadaşlar şuraya bakın. Şu. Şu mumlar özel bir mum. Eğer bu mumları yakarsak elli saniye şöyle durup ateşi ortasına yakıp etrafa on kere bakarsak bu mumlar kendiliğinden sönüyormuş. Şimdi bu ne kadar doğrudur, ne kadar yalandır sizle bunu test edeceğiz. Şimdi bu arada arkadaşlar siz mum yakarken dikkatli olun ya da bir büyüğünüzden yardım alın. Ben şu an dikkatli olacağım. Bu ta nereden geldi? Afrikalardan geldi. Bu Afrika bölgesinden geldi bu mumlar. Çok özel bir mum. Neyse arkadaşlar hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar şimdi mumları yakıyoruz. Şuradan çakmağımızı alalım. Biraz şey video şey yapalım. Tamam bak şey gel. Lan çekil kedi çekil çekil. Neyse senin. Gel kedi gel. Otur buraya alırsın. Gel lan. Neyse. Evet şimdi mumları yakıyoruz. Tamam. Mumları yakıyoruz. Merak etmeyin. Bu işler bizde çözülür. Yanan. Evet yaktık mumu. Bir üçüncü mumu yakamadık. Yaktık mı? Yaktık mı anlamadım. Heh, birinci mumu yaktık. Şimdi birinci mum yaktık. Şimdi ikinci mumu yakıyoruz. İkinci mumu yaktık. Yakıyoruz tabi. Aman kedi buraya gelme. Mumlar, mum ihtimali sana gelir. Patlarsın. Şimdi arkadaşlar mumu geldik. Şimdi diyor ki bunun ortasında lan mumlara çok şey yapacaktım. Diyorlar ki buraya mumları böyle elli saniye otuz saniye duracakmışız. Sonra ortasına böyle kibriti yakacağız, tutacağızmış on saniye. Etrafa on kere bakacağız ve kendiliğinden mumlar sönecekmiş. Şimdi hemen ben deniyorum. Ya otuz ya da hemen deniyorum. Bu arada içimden sayacağım. Lan çekilsene. Hadi sayıyorum. Lan. Ya aga! Lan nasıl çekeceğim lan ben bu videoyu? Kapat.
otuz. otuz saniye geçti arkadaşlar. Şimdi bu mumu burada böyle yakacağız. Yakıyorum. Hadi bismillah. Yaktım. Yakıyorum, yaktım. on saniye oldu mu ki? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Da on bir tane saydım. Neyse. on bir kere saydım diyeyim. Şimdi bunun ortasında on kere şöyle bakacakmışız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Lan geçtim on biri. Neyse şimdi ee, kendiliğinden sön, sön, sönmedi. Hani sönmedi. Alo. Sönmedi ki. Sönmedi. Bunlar neden sönmedi? Sönmedi lan. Bak bak bir dakika, neden sönmedi ki aga? Gelsene mi lan, neden sönmedi? Bunlar neden sönmedi lan? Söylesene. Lan kedi gel. Gelsene oğlum. Mum. Ya ben görünmüyorum sana. Ne yapıyorsun oğlum? Neden mumları söndürüyorsun? Mal mısın? Oğlum mumları niye söndürüyorsun? Bak bir de bana troll yapıyor. Gerizekalı. Neyse ben... Amanı! Lan birden statik verdi sandım lan Slenderman. Neyse belki o karanlıkta oluyor. Ben şeyde denedim. Belki karanlıkta oluyor böyle de biraz korkutucu. Tırstım ha. Dur ben bu şeyi yere yerleştireyim. Arkadaşlar. Ne arkadaşlar lan? Bu Han kanala dönüştüm iyice. Belki kafaya dönüştüm. Neyse şöyle yapayım. Tamam. Şuraya ortaya geçtim. Şu an çok heyecanlıyım. Şöyle bir dakika biraz size şey yapayım. Oldu mu lan ki? Oldu mu ki? Oldu mu anlamadım da ben. Oldu mu ne? Şöyle yapalım. Heh. Böyle. Şimdi bunu da şöyle yapalım. Geçtik ortasına. Bismillah. Dur şöyle. Bir dakika. Bu videoyu